Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri yoktan var eden Allah'a hamdü senalar olsun. Allah'ın rahmeti, merhameti, bereketi, selamı üzerinize olsun. Salat selam olsun aleyhissalatu vesselama. Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselam aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam aleyke ya Mine Vahyallah. Dünya bir misafirhanedir. İnsan ise onda az duracaktır. Vazifesi çok bir misafirdir. Hayat-ı ebediyeye lazım olan levazımatı tedarik etmekle mükelleftir. En ehemmiyetli, en elzem işlerle mükellef ve meşguldur. Madem ölüm var, kabre konulacak. Bu hayat gidiyor, baki bir hayat geliyor. Dünya muvakkat bir ticaretgahtır. Her gün dolar boşalır bir misafirhanedir. Bir kafile gelir, bir kafile gider ve kaybolur. Gelen geçenler için yol üstünde kurulmuş bir pazardır. Zaman en kıymetli bir sermayedir. Ömür sermayemiz gidiyor. Rüzgar gibi uçuyor, su gibi akıyor. İnsan ise gaflete dalıp bu dünyaya yalnız güzel yaşamak, rahat ve safa ile ömür geçirmek için geldiğini zannediyor. Aldanıyor, aldanıyor. Bizler ise gidiyoruz. Aldanmakta faide yok. Gözümüzü kapamakla bizi bu memlekette durduramazlar. Bir sevkiyat var, bir sevkiyat var. Eyvah, eyvah, eyvah. Aldandık şu hayatı ebediyeyi sabit zannettik. Ozan sebebiyle bütün bütün ömrümüzü zayi ettik. Evet, evet. Güzeranı hayat dahi bir uykudur. Bir rüya gibi geçti şu temelsiz ömür. Bir rüzgar gibi uçar gider. Dünyada ve ahirette huzur ve saadet isteyen, iman dairesindeki terbiye-i Muhammediye-i aleyhissalatu vesselam'ı mutlaka rehber kabul etmesi gerekir ve onun izinden gitmesi şarttır.
Madam dünya fanıdır, madam ömür kısadır, madam gayet lüzum işler çoktur, madam hayat-ı ebediye burada kazanılacaktır. Hem madam dünya sahipsiz değil, dünyanın sahibi Allah var. Hem madam ne iyilik ne fenalık cezasız kalmayacaktır. Hem madam la yükellifullahu nefsen illa bu sırrınca teklifi mala yutak yoktur. Hem madam zararlı yol zararsız yola müreccehtır. Hem madam dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır. Elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahiretini unutmasın, ahiretini dünyaya feda etmesin. Hayatı ebediyesini hayatı dünyevi için bozmasın. Malayanı şeylerle ömrünü telef etmesin. Kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emrine göre hareket etsin. Selametle gitsin, kabir kapısını açsın, saadet-i ebediyeye göçsün. Ve yumitu, yani mevti veren odur, ölümü veren Allah'tır. Yani hayat vazifesinden terhis eder, fanı dünyadan yerini tebdil eder, külfeti hizmetten azat eder. Yani seni hayatı faniyeden, seni hayatı bakiyeye alır. İşte şu kelime fani cin ve insa bağırır der ki sizlere müjde. Mevt, idam değil, hiçlik değil, fena değil, inkiraz değil, sönmek değil, adem değil, teseddüf değil, failsiz bir inidam değil, belki bir faili hakim rahim tarafından bir terhistir, bir tebdil mekandır.
Sağdan sağ, sağdan sonra.
Saadet-i ebediye tarafına ve vatanı asıllarına bir sevkiyattır.